İyi akşamlar arkadaşlar. Yine bir salı akşamı Osmanlı Arşiv Belgeleri okumalarında karşınızdayım. Bugün daha önce yaptığımız çalışmalardan, arşiv belge incelemelerinden biraz daha farklı. Hem yazı olarak kolay, çünkü nesih yazıya yakın çok daha açık bir hat bugün okuyacağız. Ve yine aynı zamanda konu olarak da Avrupa'dan gelen farklı haberlerin, Avrupa'da yazılmış farklı haberlerin Osmanlılara artık zaman yavaş yavaş zamanla çeviri haberlerinin girdiği bin yedi yüz kırklardan bir metin okuyacağız. bin yedi yüz kırk yedi senesi tabi Avrupa'da da aynı zamanda e, veraset savaşlarının e, olduğu bir tarih. E, Fransa, Avusturya arasında yine Avusturya veraset savaşları diye geçen dönem. Bugün bin yedi yüz kırk yedi e, tarihli bir güzel bir belge, Avrupa'daki haberlerin çevirisi. Burada Fransa, Ceneviz, Avusturya, İsveç ve İspanya yine, çünkü aralarında mücadeleler var. Bunların hem bir kısmının büyük bir savaş da olarak olduğunu söylemek lazım. Hem de kendi aralarındaki bazı çekişmeleri buradan sizlere gösterme imkanımız olacak arkadaşlar. İş bu diye başlamış metne başlayalım. Başta hü, hüve, bihi, bismihi dediğimiz davet giriş kısmı var. İş bu bin yüz altmış senesi Rebiül Evveli'nin bin yüz altmış senesi Rebiül Evveli'nin yirmi sekizinci günü yirmi sekizinci günü Frengistan'dan, yani Frank diyarından, Avrupa'dan. Bazen bu konuda bir yanlış düşünce oluyor. Fransa sanılıyor, değil. Frank tüm Avrupa için kullanılan bir tabir. Frengistan'dan vürut eden, gelen yani vürut, vav, ra, vav, dal. E, bu yazıları öğrenirken özellikle matbu metin bilip el yazılarına geçmek isteyen arkadaşlar için bu tür belgeler güzel metinlerdir. E, ihtimalleri sıralamak gerekir arkadaşlar. İşte vav, ra, vav, dal. Burada dal zaten çok belli. Belki vavlarda, ra'da biraz karıştırılabilir. İşte orada da biz anlama bakıyoruz. Vürut gelmek demektir zaten. Avrupa'dan gelen muhtemelen numune, ancak çok da farklı bir anlam veremedik. Belki numune olabilir. Havadisatıdır. Hani örnek haberlerdir gibi olma ihtimali var. Havadis Devamında elif fethiye getirmiş. Buradaki tarihte e, ne demişti? Rebiül Evvel ayının yirmi sekizinci günü demişti. bin yüz altmış senesi. Hicri olarak verdi tabii ki. Miladi karşılığı dokuz Nisan bin yedi yüz kırk yedi oluyor. Sultan birinci. Mahmut zamanı. Fransa canibinde zuhur eden havadislerde, Fransa civarından, bölgesinden zuhur eden havadislerde musarrahtır ki, açıklanır, anlatılır ki Fransa, yani Fransa kralı Rical Rejim, cimden sonra elif lam var, aşağı doğru indi. Rical devlet ricali ve rüesasıyla, vav'ı iki kere koymuş. Rüesa reisler, önde gelenler, rüesasıyla Versaliye, Versay muhtemelen Versaliye nam mahalde husamaları yani hasımları hususu, hususu tedbirinde bir müşavere-i azim eylediklerinde, bir görüşme, toplantı, müşavere, büyük bir toplantı eylediklerinde cümle rey ve savapları, görüşleri, rey, fikir, görüş aynı zamanda ve savapları. Hatasıyla, savabıyla deriz. Sevap değildir o mesela. Buradaki savap da bu anlama geliyor. Doğru, isabet eden o anlamda zaten isabet aynı kökten geliyorlar. Rey ve savapları Fransa kralı bizzat, Fransa kralı bizzat Flanderya eyaletinde, muhtemelen Flan, Flanderya eyaletinde olan askerinde, şurada biraz ayın silik çıkmış, Flanderya bölgesindeki askerinde maan bulunması, yani o askerin de beraberinde bulunması ensep ve enfadır. Buradaki ensebe dikkat, elif, nun, sin, b. Buna ismi tafdil diyoruz Arapçada. Süperlatif İngilizce'de olduğu gibi. En münasip olan, en uygun olan, keza yine enfa, elif, nun, f, ayın. Mesela bu türlü kelimelerin arkadaşlar saptanmasında e, sözlük, online sözlükler avantaj. Burada işte kubbe altı gibi veyahut e, çok detaylı, kapsamlı bir sözlük projesi olan Lexicamus gibi sözlüklerden bu kısımları işte kendiniz de arayabilirsiniz veyahut kendi e, nun, sin, b, acaba T mi veya buradaki enfa derken F mi, kaf mı, gayın mı, bunlar karışabilir. Hem anlamdan çıkartabiliriz hem de sözlükten baktığımız zaman da Hem mana bulmuş oluruz hem de rahatlıkla sözlü kültürümüz de gelişmiş olur. Şu sıralar çok fazla çünkü soru geliyor hocam bu ilerletmeyi nasıl yapacağız diye bu tür arşiv belgelerinde. Hiçbir suretle sözlüksüz olmaz bu iş. Yani gerek online olsun gerek normal olsun. Enfa da en faydalı olan, nefea yararlılık anlamına geliyor. Nafi, nafia yararlı olan demektir. Enfa da en yararlı, en faydalı. Enfadır demiş. Enfadır deyu cevap etmeleriyle kralı müşarun ileyh dahi, adı geçen kral müşarun ileyhi Osmanlı resmi yazışmalarında üst erkan için biz görürüz. Zaten daha önce yukarıda kraldan bahsetti. Tekrar tekrar Fransa kralı demez, adı geçen kral der. Kralı müşarun ileyh dahi müsaraeten, yani acil olarak, süratli. Bakın sin, ra, ayın süratten geliyor. Müsaraeten itmamı tedarik ile tedariklerini tamamlamış. E, Flanderya eyaletine gitmek üzerindeymiş. Gitmek üzerindeymiş. Ve canibi mezbur için, yine adı geçen bölge için yüz elli bin nefer, yüz elli bin neferi mükemmel ve müntehap asker, yani e, tekmil edilmiş, tamamlanmış ve seçilmiş müntehap, intihap, müntehap asker tertip eylemiştir. Umuru muharebe ve mukatelede, çatışma, harp işlerinde, e, muharebe, savaş, mukateleye çatışmak diyebiliriz. Kıtalden geliyor. Kemali ihtimamları vardır. Bu askerlerin becerileri vardır, ihtimamları, özenleri vardır. Lakin musalahaya memur tarafeyn. Evet, iki taraf en takısı dikkat edilmesi gereken bir tabir arkadaşlar. Genelde tarafın diye alelacele okunabilir, aman dikkat. Musa, musalahaya memur tarafeyn murahhasları mim, ra, hı, e, sat. Murahhasları mahalli mukalemeye, mükaleme tayin olunan, konuşmak, görüşmek, görüşmek demek tam karşılığında. Tayin olunan Breda canibine gitmektedirler. Burada yani askerler savaş için elverişli. Burada Fransa'nın ordu durumundan bahsetti. İlk haber bu. Fransa zaten Avusturya Veraset Savaşlarında Fransa'yla da savaş halinde Avusturya. Prusya bölgelerinde e, ve Hollanda'nın, Belçika'nın da bölgelerinde harpler var. Burada belki günümüzde e, Hollanda'da bulunan Breda şehri olabilir. Çünkü yazım olarak uyuyor. Breda bölgesinde de görevli bazı üyeleri barış görüşmeleri için, zaten bin yedi yüz kırk sekizde bitecek Veraset Savaşları, barış görüşmesi için bazı görevlilerin tayin edilip Breda bölgesine gittiklerini söyledi. İkinci haber Cenevizlerle alakalı. Cenevizlüler Nemçe, Nemçe ve Sardunya askerlerine, Nemçe Avusturya bildiğimiz gibi, Nemçe ve Sardunya askerlerine Elyevm mukavemet ve menanet üzerelerdir. Cenevizliler Sardunya ve Avusturya askerlerine karşı mukavemet üzerelerdir. Nemçe ve Sardunya, Nemçe ve Sardunya askerleri ee, yine bir yer ismi vermiş. Ee, Büketta, Bük, Bükteta olabilir. Bükteta nam Derbent'te. Derbent geçit yeri anlamına geliyor. Derbent'te üç defa Cenevizlülere hücum eylediler. Cenevizlilere hücum eylediler. Üç defasında dahi asker-i vafireleri, üç defa da çok sayıda askerleri telef oldu. Cenevizlülere galebe idemediler. Cenevizlilere karşı Nemçe ve Sardunya askerleri üstün gelememişler. Diğer haber de yine Fransa ile alakalı. Fransa Kralı Bahren çektiri sefayinleri, e, çektiri gemileri vardır. Osmanlıların da meşhurdur. Hem kürekli hem yelkenli gemilerdir bunlar. Özellikle on altı, on yedi, on sekizinci yüzyıllarda. Çektiri sefainleri üzer, e, üzerine serasker olan Kavalyer, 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 e, Dolliyan gibi gözüküyor. Kavalyer, Dolliyan Nam Kimesne, bir nevi kaptan olarak atanmış gemilerin başına Nam Kimesne-i. Şu tabire dikkat. Bu genelde biz bunu tamlamada görüyoruz arkadaşlar. Şu güzel H üzerinde iki çizgi, yani hemzedir aslında o. Bu hem tamlama anlamına gelebilir hem de bazen i ekini, yönelme ekini diyelim, açıkça yazmaz. Burada hemze olarak verebilir. Burada bakalım nasıl yapmış. Mükemmel çektiri donanmasıyla. Evet, bu kimesneyi yani. Burada ek haline getirmiş. Bu kimesneyi, kimseyi mükemmel çektiri donanmasıyla Cenevizlilerin Bahren imdatlarına erişme, Bahren e, imdatlarına erişmesi için tayin eylemiştir. Serasker atanmış ve Ee, Provence, Provenza günümüzde Fransa güneyinde yer alan bir eski Fransa eyaleti. Ee, Provenza, e, Provence yazdığı gibi okuyalım. Eyaletinde olan Fransa ve İspanya askerleri dahi Berren, yani karadan, ber kara, Berren Cenevizlilere imdat için için tayin olunmuştur ki bu vecihle Cenevizlilere Berren ve Bahren imdat ve ianet olunmasına, denizden ve karadan, karadan ve denizden yardım, imdat ve ianet olunmasına Fransa kralı ihtimam üzeredir. Fransız kralının Cenevizlilere denizden ve karadan yardımı mevzu bahis olmuş. Ee, Kolonya Herseği, e, Avusturya bölgesinde yer alan Kolonya Herseği, Hersek düklük anlamına geliyor zaten. Kolonya düklüğü yani. Beç kraliçesinin cümleden ziya, e, ziyade tarafgiri idi. Herkesten fazla e, tarafgiri idi. Bu defa kendi emsali, kendi emsali bazen Nemçe beyleri vardır ki, bazen Nemçe beyleri vardır ki kendilerini zuhura gelen nizaa dahil etmemişler idi. Yani kendilerini ortaya çıkan diyelim e, anlaşmazlığa katılmamışlardı bu Nemçe, Avusturya e, beyleri. Onların hakkında nizaa dahil olmadıkları, olmadıkları tarafeyne nafi bir halettir. Yani iki tarafa da, tarafeyn yine çıktı karşımıza. Tarafeyne nafi, yararlı bir halettir. Deyu cevap etmekle mülahaza olunur ki, mülahaza olunur. Elif vav'la beraber lam nun vav ra kef olunur ki kraliçe tarafgirliğinden kendiyi, kraliçe tarafgirliğinden kendiyi yani kendisini çekmek muradındadır. Burada Kolonya Herseği bölgesindeki yani Avusturya'ya bağlı olan yerler bunlar. Bazı anlaşmazlıklar var kendi aralarında. Bunlara bazı beylerin katılmadıklarına dair bir haber geldi. Ve son olarak da Stockholm, yani Stockholm. Bu tür kelimelerde başa sessiz harf getirir Osmanlılar, Türkler. Yani biz, Türkçenin mantığında vardır. Stockholm canibinden gelen Mekatipte, yine bu önemli bir tabir, e, mekatip mektuplar anlamında, mektubun çoğulu vav olması lazım. Burada koymadı, sanki mektepler gibi yazmış. Biraz bu tür bazı belgelerde yazıma, bazı harflere katiplerin veya yazan kişinin dikkat etmediğini belirtmekte fayda var. Mekatipte musarrahtır ki, ne bakın sattan sonra ra ile beraber ha yapmış. Bundan aktem İsveç Cumhurunun kontu Di Tessan, Di Tessan gibi Namkimesne'i, yine bakın aynı ek durumu, Namkimesne'i başvekil olması babında muratları oldukta, bu kişinin baş vekil olması hakkında bir muratları olduğunda İsveç'te mukim, İsveç'te Elif sin şurada, mukim ikamet eden, Moskov elçisi kontu, elçisi kontu Ditessan bazen bazen e, kaf B A yapmış arkadaşlar. Buradaki B'yi bazen görmek sorun olabiliyor. Kaf şurada bir diş var. B H akabinde Y elif T yapmış. Burada Allah'tan Y üzerinde bir şedde var. Elif T zaten çoğul yapıyor. Bakın bu kelimeleri böyle böyle düşünerek çıkartabiliyoruz. Ondan sonrasında ha, o zaman bu çoğulsa kaf B H asl, asli kelime diyebiliriz. Sözlükten baktığımız zaman yine aynı şekilde ben anlattığım üzere karşımıza kub çıkar. Kubhiyat olur. Kabahatten geliyor. Kabih. Kabahat yani. Çirkinlik, kötülük anlamına da geliyor zaten. Bazen kubhiyat isnadıyla baş vekil olmaması iltimasıyla, yani işte bazı kabahatler öne sürülerek başvekil olmaması, klasik siyaseten ayak kaydırmak iltimasıyla İsveç kralına verdiği arzu hallerine arzu hallerine bir dürlü, burada bir B noktası aşağıda, bir dürlü müsaade olunmadı. Meskür başvekil nasbolu, nasbolunup atanıp yani İsveç'te ikamet üzere olan Millal-i Nasarı, Millal-i Nasarı Hristiyan milletleri, Milal milletin çoğulu, elçileri yani diğer Hristiyan ülkelerin elçileri cümle umurlarında, tüm işlerinde Kontu di Tessan'a müracaat etmeleri için tembih olunmuştur. Sonuncusunda da zaten yine klasik İsveç'le Osmanlı'nın yakın olduğu zamanlar bunlar. Burada İsveç'teki bir başvekilliğe, başbakanlığa e, gelmek gelme durumu olan bir kişiyle alakalı Moskova elçisinin de bir e, dahili olduğunu da burada görüyoruz. Ve bu, bu şekilde farklı haberleri hem siyaset hem haber hem savaş haberlerini bugünkü derste bin yedi yüz kırk yedi senesi Avrupa'sında Fransa, Avusturya özelliğine daha çok olan biteni görmüş olduk. Tercüme bir evrak olduğu için de e, gerekli üslubu, resmi üslubu e, dönemin katiplerinin, dra-, dragomanların <clears throat> o zamanki daha çok Rumlar ve Yahudiler bu işi yapıyorlar. Çok dil bilen Osmanlı onlar çünkü. Onların çevirileriyle güzel de görmüş, okumuş olduk. Bu tür belgeler aynı zamanda dediğim gibi Osmanlıca'nın özellikle el yazılarını, rika, nesih, şey, talik yazıları öğrenmekte başlama aşaması için güzel metinler, belgelerdir. Tekrar ve tekrar bakmanızda, bir daha tekraren üzerinden geçmenizde, kendinizin de okumaya çalıştıktan sonra videoyu izlemenizde her zaman fayda var arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beğenileri unutmayalım. Abone olmayan arkadaşlarımdan abone olmanı rica ediyorum. Çünkü unutuluyor veya düşünülmüyor. Bunlar önemli. Çünkü siz beğendikçe, abone oldukça veya paylaştıkça daha fazla kişiye gidiyor. Biraz YouTube algoritması da bu konularda sizin bize destek vermenizi istiyor açıkçası. Evet, bugünlük bu kadar. Yeni bir belge okumasında, arşiv metni incelemesinde görüşmek üzere. Selamlar.